Tyler Boyd N'Sakala'ya destek verdi. Boyd açı aradı. Boyd vurdu ve mükemmel bir gol. Harika bir gol. Tyler Boyd. Geldi topun üzerine. Mensah vurdu, 2-0. Mensah attı 2-0 penaltıdan. 64. dakika. Beşiktaş 2-0 önde. Beşiktaş etkili geldi. Yerden orta gol pozisyonu ve top ağlarda. Top ağlarda az önce oyuna girdi Lens. Golü attı. Lens attı 3-0. Kaleci çıktı kalesinden, kale boş. Abdülkadir kafayı vurdu, top ağlarda. Wellington Ersin anlaşmazlığı. Abdülkadir fark 2'ye indi. N'Sakala süratli. Sokuluyor içeriye doğru. Orta hazırlığı. Yaptı ortayı. Kafa vuruşu. Top ağlarda. Top ağlara gitti. Abubakar. Abubakar 1-0 Beşiktaş öne geçti. Nwakaeme saklama çabasında iki rakip önünde nefis sıyrıldı. Ortaya döndü. Gol pozisyonu. Şut, gol! Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. 63. dakika. Trabzonspor 2-1 önde. Vitor Hugo.
Marek Hamšík. Marek Hamšík pasını verdi Abdülkadir. Ceza sahasına girdi. Karşı karşıya Abdülkadir vurdu. Gol! Top ağlarda. Vodafone Park'ta 45+3. Abdülkadir Ömür golünü attı. Nwakaeme top istedi. Şimdi pas. Nwakaeme. Nwakaeme ceza sahasında. Nwakaeme bir pas. Cornelius karşı karşıya. Cornelius gol! Hüseyin pasını verdi Cornelius'a doğru. Cornelius hareketlendi. Cornelius kaleci çıktı. Cornelius ve gol! Cornelius 56. dakika. Kuzey'in yeni kralı Cornelius. Kaleci Ersin çıktı. Mükemmel bir aşırtma top ağlarda. İçeriye doğru. Rozier hareketlendi. Kale sahasına Rozier gol! Valentin Rozier! 71. dakika 1-1 oldu maç. Çaprazdan mükemmel bir gol. Valentin Rozier. Trabzon'da skor 1-1.
Bakasetas ortayı yaptı. Kafa, top alanda gol! Maxi Gomez ilk gol! Gezal, Rozier ince bir pas. Valentin Rozier yerden gol! Top alanda gol! Montero, Masuaku, hatalı pas geldi. Trezeguet şut ve gol! Nathan Redmond şimdi ortayı yaptı. Wout Weghorst kafa direkten döndü. Cenk vurdu, gol! Cenk oyuna girdi, golünü attı.
Yükleniyor Enis Bardi ile Trabzonspor. Bardi çekti sağına. Bardi orta. Onuachu! Paul Onuachu! Oradan kaleyi de deneyebilir. Bakasetas. Bakasetas öyle yaptı. Bakasetas. Bakasetas attı golü. Mendy savunma arkasında sarktı yine Trezeguet. Trezeguet ortaya çeviriyor. Edin Visca. Edin Visca attı golü Edin Visca.
Rashica topu aldı. Semih'e doğru gönderdi. Mendy, Rashica pres yaptı. Semih kaleye baktı. Semih vurdu, gol! Mükemmel bir gol! Nefis bir gol! Cenk. Semih. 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 Semih ceza sahasına girdi. Semih karşı karşıya. Semih vuruyor, gol! 62. dakika. Beşiktaş'ın parlayan yıldızı Semih.
Bardi ortayı yaptı. Kafa ve gol! Derbide 10 kişi oynayan Trabzonspor Okay'la buldu golü. İçerisi kalabalık. Svensson yaklaştı ceza sahasına. 2'ye 1'de başarı var. Şimdi Gedson Fernandes ve gol! Gedson Fernandes!
Rafa Silva hatalı pas oldu. Visca yerden bir top Banza karşı karşıya. Banza vuruyor, gol! Simon Banza 17. dakika bir kez geldi. Golünü attı Trabzonspor. Masuaku sevdiği toplar. Masuaku üzerine gitti. Yerden pasını verdi. Rafa Silva karşı karşıya. Gol! Rafa Silva!
Immobile, Fernandez'e bıraktı. Rashica, çaprazda, Rashica, kale sahasına gol!